Aa, sen şimdi görürsün.
Asıl sen görürsün.
Aa, al bakalım hadi. Aa.
Aa, olamaz. Al bakalım hadi. İşte yeniden karşınızdayım. Bu sefer daha kalabalık bir orduyla geldim. Mahvedeceğim lan sizi, mahvedeceğim.
Demek öyle. Demek ki yenilgiye doymuyorsun kötü ikiz. Tamam o zaman kapışalım bakalım kim kimi yenecek. Evet, bizi izleyen arkadaşlar, siz kimi tutuyorsunuz, onu mu beni mi? Kararınızı çabuk verin ve yorumlara yazın. Ve videoyu beğenmeyi de unutmayın çünkü bunu ben kazanacağım.
Sen çok oldun. Saldırın korumalar, hücum!
Siz de saldırın korumalar, hücum! Saldırın, hepiniz saldırın onlara. Evet, yiyin onları, yiyin onları. Ulan sizi mahvedeceğiz lan, yiyin onları, çabuk çabuk öldürün. Evet, hiçbirine acımayın. Bu şehri ele geçirmeye çalışıyorlar, mahvedin onları. Evet aslanlarım benim, harikasınız. Bittin kötü ikiz sen, bittin sen. Evet, göreceksin şimdi.
Ulan saldırın onlara. Evet, hiçbirine acımayın. Vurun, vurun, hadi yiğitlerim, hadi.
Evet, siz, asıl siz iyi saldırın, çabuk çabuk yenebilirsiniz onları. Olamaz olamaz, sizi doğduğunuza pişman ederim lan, ne oluyor? Niye duraklıyorsunuz? Ulan yürü gidin çabuk lan çabuk, al bakalım sana. Gel gel gel, ulan şimdi seni var ya, al bakalım. Olamaz, al bakalım sana, al bakalım. He lan, bütün adamlar öldü. Sadece biz kaldık.
Bu nasıl olabilir? Bütün ordumu mahvettin.
Asıl sen benim bütün ordumu mahvettin, bütün ordumu.
Sana acımayacağım, tamam mı?
Hadi o zaman elinden geleni yap kötü ikiz.
Bu iş burada bitmez. Geri döneceğim. Evet, geri döneceğim ve dönüşüm muhteşem olacak. Hadi bakalım, gidiyorum.
He evet, işte öyle korkak gibi kaçarsın. Kaç bakalım, uç kuş gibi hadi.
Ulan sabah sabah ne oluyor yine ya? Ne oluyor sabah sabah? Ulan bir kere de olaysız bir güne uyanalım. Neler oluyor lan yine, neler oluyor? Ha? Lan kötü mafya, kötü mafya. Ne oluyor burada ya? O sesler de neydi?
Oho fakir, şehri alsalar ruhunuz duymayacak. Kötü ikiz kocaman bir orduyla buraya geldi ve şehri tekrardan ele geçirmek istedi. Ama ona engel oldum.
Ne? Bu doğru mu? Olamaz, olamaz. Tepegözler nerede? Niye durdurmadılar onları?
Tepegözler mi? Tepegözler şeyde.
Ula, ula tavuk benim, la tavuk benim. Nam, nam, nam.
Onlar da horul horul horluyorlar yani, ne yapacaklar? Ulan şehrinizi biraz koruyun be. Her zaman ben burada mı olacağım, Allah Allah.
Tamam ya tamam, Allah Allah, ulan sen de var ya. Neyse arkadaşlar ya, bu kötü ikize bir çözüm bulmamız lazım. Gitmiş kaçmış yine, bir hapse atamadık şunu ya.
Olamaz. Yine başaramadım, yine başaramadım. Başlarım böyle işe. O şehir benim olacak. Hepsini mahvedeceğim ama nasıl, nasıl?
Hey buraya bak sen.
Ha?
Lan o ses de ne? Kim seslendi, çabuk çıksın ortaya, benim canımı sıkmasın.
Sesime gel, sesime gel.
Ha, ne oluyor lan, ne oluyor? O da kim öyle? Ne? Hades mi? Hades, ne istiyorsun benden, çabuk söyle.
Sadece sana yardım etmek istiyorum sersem. Şehri almak istiyorsun değil mi? Sana yardım edeceğim.
Senin yardımına ihtiyacım yok sersem, ben senden daha güçlüyüm, tamam mı?
O zaman sen bilirsin, defol git buradan.
Gidiyorum sersem. Olamaz, onun yardımına ihtiyacım olabilir. Hades, tamam kabul ediyorum bu seferlik. Yardım et bana. Onları mahvetmek istiyorum hepsini.
Onları mahvetmek istiyorsan ilk önce zenginle fakiri aradan çıkarman lazım.
Tamam da bunu nasıl yapacağım?
Bir tuzak kurarak. Yaklaş, kulağına söyleyeceğim.
Tamam söyle çabuk, hadi hadi. Ne? Evet, evet anlıyorum. Ha, bu çok şeytanice bir plan. Çok iyi.
Zengin abicim, kötü ikiz mafyanın planlarını öğrenmemiz lazım.
Evet fakir kardeşim, ama nasıl yapacağız bunu, nasıl yapacağız ya?
Bilmiyorum ama daha fazla tehlikeli olmadan onu durdurmamız lazım.
Fakir amca ben de yardım edebileyim istersen.
Hayır, sen bu işe karışmayacaksın, tamam mı? Sen daha ufaksın bebek işçi. Bir yolunu bulmamız lazım. Ha? Zengin, o da ne öyle?
Fakir nene kardeşim, ne diyorsun?
Lan arkamda kapıyı açıp biri bir not bırakmış. Bu da ne böyle? Bir dost mu? Bir dost diyor zengin.
Açıp okusana fakir.
Tamamdır, açıyorum. Bakayım. Kötü ikiz mafyanın yeni planları var. Öğrenmek istiyorsanız şehrin iki kırmızı noktayı bulun. Sadece fakir ve zengin gelsin. Bir dost. Lan ne demek bu? Herhalde şehrin dışındaki iki noktayı bulmamızı istiyor.
Fakir, Herobrine'e Tepegözlere haber verelim kardeşim.
Zengin görmüyor musun? Sadece fakirle zengin gelsin diyor. Allah Allah ya.
Fakir amca bu tehlikeli olabilir.
Ama işimize yarayacak bilgiyi de öğrenebiliriz. Zengin, ben kanatlarımla etrafta uçup o kırmızı noktayı arayacağım. Bulunca da sana söylerim, sen de gelirsin, tamam mı?
Tamam fakir, ben de yerden seni izleyerek oraya doğru geleceğim.
Tamam bakalım. Arkadaşlar neler oluyor, neler dönüyor ya. Hadi bakalım, hazırsınız, gidip uçup bulalım şurayı. Nerede olabilir acaba bu kırmızı noktalar? Hemen şöyle bir bakalım. Lan nerede burası, nerede ya? Ha, lan buldum. Arkadaşlar buldum. Bulması hiç de zor olmadı. Hemen şöyle inelim şuraya. Umarım zengin de beni takip ediyordur. Hemen şöyle inelim. Evet, kırmızı nokta burası. Zengin gel abicim burada. Ya zengin sana diyorum, neredesin, gel çabuk ya, Allah Allah, bir de beni takip ediyor. Ha, bismillah. Ya zengin ne aniden öyle karşıma çıkıyorsun?
Ya fakir, sana yetişeceğim diye var ya, çok yoruldum ya. Allah Allah.
Tamam zengin abicim, dur şimdi. Bakalım bu ne işe yarıyormuş. Hazır mısın bakalım, çok merak ediyorum. Şu kanatları bir çıkarayım. Ve hop. Lan lan bu ne? Zengin abicim bu ne böyle? İnanamıyorum.
Fakir dikkatli ol fakir. Evet, işte şimdi bitirdim sizi.
Ya zengin abi ne olabilir bunun içinde acaba, ne olabilir?
Fakir bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum. O zaman daha yakından bakın. Al sana, al sana da. Tamamdır. Hemen buradan kaçmam lazım hemen.
Lan olamaz, tuzağa düştük zengin, tuzağa düştük abicim.
İmdat, kurtarın imdat. Nasıl da tuzağıma düşürdüm onları, nasıl da tuzağıma düşürdüm. Ha? Hayır olamaz. Tuzağın kapısını kapamayı unuttum. Hemen tuzağın kapısını kapayım da yardım da isteyemesinler. Ha? <laughs> Ne yapıyorsunuz lan sersemler?
Kötü ikiz, bunu senin yaptığını anlamalıydık. Göreceksin, mahvedeceğiz seni.
Evet fakir evet. Aynı bir arı gibi vızıldıyorsun, tamam mı? Hemen kapatıyorum. Güle güle fakir, güle güle zengin. <laughs> Sırada tepe gözler var. En sonunda da o kötü mafyayı mahvedeceğim. İntikam zamanı.
Daha işimiz bitmedi sersem. Çabuk sandıktakileri al çabuk.
Hades söyle bana, sandıkta ne var öyle?
Tepe gözleri yenmene yardımcı olacak şeyler var.
Ne diyorsun? Alırım o zaman. <laughs> Bakalım bunlar da ne böyle? Bakayım şunlara. Bunlar yoksa düşündüğüm şeyler mi? Bunlar asa mı? Evet, olamaz. Lan seni buza çevirdim. Özür dilerim, özür dilerim. Hemen kırıyorum. Çok pardon, çok pardon, tamamdır.
Ulan, ulan ne yapıyorsun? Niye hemen kullandın o asaları? Brr, üşüyorum lan üşüyorum.
Pardon Hades. Bunları kullanmaya alışık değilim, tamam mı? Ben genelde silah kullanırım.
Bir daha sakın onları burada deneme. Yürü, onlarla tepe gözleri yeneceksin.
Tamam bakalım. Her şey için sağ ol. Bir dakika. Bu bana niye yardım ediyor acaba? Neyse, umurumda değil. Mahvedeceğim onları. <laughs>
Tepegöz amcalay yetişin yetişin, fakir amcalay kayıp, yetişin çabuk. <laughs> Tepegöz amcalay çok kötü, bize yardım etmeniz lazım. Onları bulmamız lazım. Evet, bir an önce onları bulmamız lazım.
Ula bebek işçi, bir dur la, bir dur, sakin ol, neler oluyor anlat bize.
Uy, evet lo, heyecanlandırdın bizi, neler oluyor lo?
Fakir amca ile zengin amcaya eve bir not geldi. Ondan sonra o notun peşinden gittiler ve bir daha geri dönmediler. Galiba sanırsamsa onlar tuzağa düştüler.
Ula bize niye haber vermediler la?
Uy, vallahi bana da haber vermemişlerdir ha.
Çünkü notta sadece fakir ile zengin gelsin yazıyordu.
Ula tuzak kurmuşlar onlara. Onlara şimdi gösteririm. Hiçbir şey gösteremeyeceksiniz sersemler. Çünkü ben artık buradayım. Hemen geliyorum.
İşte buradayım.
Ula demek sendin. Zenginle fakir nerede la? Uy evet lo, çabuk yerlerini söyle. Bu sefer var ya seni çok kötü ederim ha.
Hiç sanmıyorum.
Yan elindekiler benim asalıyım he. Hades'ten aydın değil mi onları?
Kes sesini velet.
Ula bebek işçi çabuk sen eve git çabuk.
Tamamdır Tepegöz amca, hemen gidiyorum.
Bence de eve git. Tepegözlere yapacaklarımı görmek istemezsin. Hepinizi mahvedeceğim. He lan ne çabuk da gitti bu çocuk.
Ula o çok zekidir hemen gitti. Şimdi gelelim sağa. Seni şimdi doğduğuna pişman edeceğiz.
Demek öyle düşünüyorsun. Hadi yapın o zaman. Okus pokus kara delik. Hadi yapsanıza lan. Hadi hadi. Evet ne oldu? Ne oldu? Evet biri gitti. Sadece sen kaldın. Hadi bakalım.
Ula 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 şuradan bir kurtulayım. Ula seni mahvedeceğim la. Ula ula kara deliğine başlarım. Göreceğim la sen abime yaptıklarını göstereceğim sana.
Hı, evet işte kazanan benim.
Ula ula göreceksin sen.
Bundan sağ kurtulmuş olabilirsin. Ama buz yağmurundan sağ kurtulamayacaksın. Al bakalım sana. Evet hadi hadi gel de bana karşılık ver. Evet ben kazandım. Sırada bu şehri tamamen ele geçirmek var.
Orada dur bakalım, ben varken asla.
Herobrine bu işe karışma. Yoksa senin de canını yakarım.
Demek öyle. O zaman bir büyü savaşına var mısın?
Hı, elimdeki asalar çok güçlü. Varım. Hadi başla o zaman.
Aa, sen şimdi görürsün.
Asıl sen görürsün.
Aa, al bakalım hadi. Aa.
Aa, olamaz. Al bakalım hadi. Aa.
Aa, ben kazanacağım.
Hayır ben kazanacağım. Al sana.
O olamaz. Aa, ben Herobrine'ım. Al bakalım. Aa.
Hayır hayır. Aa, al bakalım. Mahvedeceğim seni Herobrine.
Aa.
Aa!
Minecraft Fatih şehrinden uzak dur.
Bunu sana sormayacağım.
Ah, ah.
Aa, Olamaz, olamaz.
Hemen ayağa kalkmalıyım. Ah, ah, tamamdır. İşte bu kadar. Ben kazandım, ben kazandım.
Olamaz. Ben böyle planlamamıştım.
Her şey planladığın gibi gitmez. Hapse gidiyorsun. Çabuk zenginle fakirin yerini de söyle.
Onları hapsettim. Yeter artık, savaşmak istemiyorum.
Tamam, gidip onları da alacağım.
Zengin abi galiba buraya kadar. Hakkını helal et abicim. Arkadaşlar siz de hakkınızı helal edin.
Helal olsun fakir kardeşim. İyi ki senin gibi bir kardeşim var.
Benim de zengin abi, iyi ki senin gibi bir abim var.
Zengin, fakir neredesiniz?
Lan bu Herobrine. Herobrine buradayız. Kurtar bizi.
Buradayız Herobrine, kurtar bizi.
He, demek ki buradasınız öyle mi? Tamamdır, hemen çıkarayım şu sersemleri. Ulan ben olmasam ne yapacaksınız siz ya? Hemen şöyle çıkarayım. He, tamam, iyi misiniz? Oradasınız değil mi?
Herobrine bak yanlışlıkla sen de düşme valla. Üçümüz de çıkamayız buradan.
Abim doğru söylüyor, çok dikkatli ol.
<laughs> Arkadaşlar bunlar çok konuşuyor ya. En iyisi ben bunları biraz daha bırakayım buralarda he?
Herobrine ne dediğini duyuyoruz, saçmalama.
Evet ya, çok sıkıldık, burası çok soğuk, çıkar bizi.
Hey Allah'ım ya. Neyse bakalım arkadaşlar. Ben şu sersemleri çıkarayım. Zaten videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Videoyu sevdiyseniz hemen like atıp abone olmayı unutmayın. Ulan hala abone olmayanlar var mı? Çok şaşırıyorum ya, Allah Allah. Neyse bakalım. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Güle güle Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.
Çıkar lan bizi, çıkar bizi.
Tamam lan, patlamayın, geliyorum.